Gelin içeri oturun.
Köylerden gelip alıyorlar değil mi bunları en çok? Bir semer kaç lira?
Bir semer üç bin lirayla on bin lira arası.
Ha. Yani şey farkı ne oluyor? üç bin liranın farkı ile on bin liranın farkı arasında?
Ee, merkep semeri, katır semeri, at semeri, yani büyüklüğü küçüklüğü var. Bir de mesela bir kumaşın metresi elli lira, bir kumaşın metresi beş yüz lira.
Ha, anladım.
Malzeme farkı vardır.
Malzeme farkı var. Evet. Böyle yapması ne kadar sürüyor?
İki gün sürer.
Hı.